Bu önemli günde Kepez Belediye Başkanımızın ve çalışma arkadaşlarının öğretmenlere göstermiş olduğu ilgi ve alakadan dolayı çok minnettarız, teşekkür ediyoruz. Sadece Öğretmenler Günü'nde değil, belediyenin bütün sosyal hizmetlerinden en çok öğrenci ve öğretmenlerimiz yararlanmaktadır. Gerek konferans salonlarından, etüt merkezlerinden, bilgi evlerinden, kısacası biz Kepez Belediye Başkanımızı ve çalışma arkadaşlarını eğitime bu kadar yakın görmekten çok mutlu olduğumuzu belirtmek istiyorum. Billboardlarda belediye başkanımızın öğretmeninin elini öperken ki resmi her şeyi açıklamaya yeter aslında. Geçen sene bir başka öğretmenimizin elini öperken, yine bu sene başka bir öğretmenimizin elini öperken görmek, belediye başkanımızın eğitime ve öğretmene verdiği değeri ayan beyan ortaya koymaktadır. Biz belediye başkanımızın, Kepez Belediye'mizin eğitim kurumlarına ve eğitimcilere verdiği destekten dolayı kendimizi çok şanslı hissediyoruz. 19 ilçe içerisinde eğitime gönül veren ve destek veren Kepez Belediye Başkanımızı ve ekibini kutluyoruz, teşekkür ediyoruz. Marifet iltifata tabidir, müşterisiz meta zayidir diye atalarımızın güzel bir sözü var. Kepez Belediyesi, Kepez Belediye Başkanımız ve çalışma ekibi eğitim kurumlarını, eğitimcileri her konuda desteklemektedir. Gerek ürettiğimiz projeler, yaptığımız çalışmalar, sosyal faaliyetler bunun en iyi göstergesidir. Biz belediye başkanımızı ve çalışma arkadaşlarını göstermiş oldukları ilgiden dolayı tebrik ediyoruz. Bir memlekette eğer eğitime önem veriliyorsa gelecek güvence altındadır. Bu çocuklarımız geleceğimizin güvencesidir. Biz de belediye başkanımıza ve Kepez halkına şu konuda söz vermek istiyoruz. Çocuklarınız emin ellerdedir. Öğretmenlere güvenebilirsiniz. Biz çocuklarımızı geleceğe en güzel şekilde hazırlayacağız. Onları Kepez'deki akranlarıyla Antalya'nın diğer ilçelerindeki akranlarıyla, Antalya olarak Türkiye'deki akranlarıyla boy ölçüşecek hale getirmek bizim Kepez'imize ve ülkemize karşı vefa borcumuzdur. Bu borcumuzu en güzel şekilde yerine getireceğiz. Bu konuda Kepez halkı ve belediye başkanımız müsterih olabilir. Tekrar tekrar emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum, öğretmenlerimize de. Bu protokolün yapılması eğitim camiası adına eğitime verilen önemi göstermektedir. Mutlu olduğumuzu bütün öğretmenlerimiz adına, eğitim kurumları adına bu protokolü memnuniyetle imzalamak istediğimi ifade etmek istiyorum. Belediye başkanımıza ve emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.